Arkadaşlar ben Koray. Bugün sizlerle Fifa Mobile yirmide e, yeni bir snip taktiği paylaşacağım. Arkadaşlar e, bu snip taktiğini paylaşmamın sebebi Top Prospect etkinliğinin e, bitime hemen hemen altı saat kalması ve bu etkinlik bittikten sonra da biliyorsunuz ki yeni bir etkinlik gelecek. Bugün veya perşembe akşamı olabilir. Ama benim tahminim bugün olabilir. Bugün gelebilir yani bir etkinlik. O da pre-sezon. Yani sezon öncesi etkinliği. O da YouTube kanalımda var. Arkadaşlar snip taktiğini göstermeden önce e, bu, e, bu şunu söyleyeyim bir de, bu çok önemli bir taktik olacak. Çünkü etkinlik bitiyor. Etkinlik bittikten sonra oyuncuların fiyatları tavan yapacak. Ve sattığı, aldığınız oyuncu yüz K'ya alıyorsanız iki yüz üç yüz K'ya satabileceksiniz. E, hakikaten çok e, kar edeceksiniz. E, arkadaşlar videoya geçmeden önce sizlere bir teşekkür etmek istiyorum. Hakikaten e, artık e, abone sayımız artıyor ve izlenmelerimiz artıyor. Bu da e, siz de benim e, daha samimi olduğum anlamına geliyor. Sizlerle daha samimi oluyorum. E, artık bundan sonra e, facecam yapmaya karar verdim. Bunda sizin de etkiniz var. Facecam yap dediniz. Ben de yapıyorum. Arkadaşlar e, snip taktiğini göstermeden önce son kez abone olanlara teşekkür ediyorum. Olmayanlara da ailemize gelmelerini istiyorum. Şimdi snip taktiğine geçelim. Arkadaşlar bu artık Fifa Mobile yirminin son snip taktiği olacak. O yüzden like'larınızı atmanızı bekliyorum. Ee, ilk taktiğimiz seksen üç artı oyuncu. Fiyat ise yüz doksan bin arkadaşlar. İlk snip taktiğimiz böyle. Arkadaşlar snip taktikleri yani, e, uydurmuyorum. Hakikaten çalışıyorum, bakıyorum oluyor mu diye. E, bazen alabiliyorum, bazen de alamıyorum. İnternetten de kaynaklanıyor. Şu an kendi internetimle giriyorum. Ee, İnşallah iyi oyuncular yakalayacağız. Arkadaşlar taktik bu şekilde. seksen üçgen yüz doksan bin coins. Ee, ya şu an pazar yenilenmedi henüz. Her video, her snipe videomda söylüyorum. Pazar beş dakikada bir yenileniyor. O yüzden beş dakika beklemek istemiyorum ama sizin vaktiniz bol olduğu için. Yani videodan sonra benim de vaktim bol oluyor. Ben de kasıyorum. Ee, ama videoda beş dakika beklersem hemen hemen üç beş snip taktiğinde yirmi yirmi beş dakikalık bir video oluyor arkadaşlar. O yüzden anlayışınız için şimdiden, e, sizlere tekrardan teşekkür ediyorum. İlk snip taktiğimiz böyle. Şöyle sürekli yenileyin arkadaşlar. En sonunda pazar kendisi yenileniyor zaten. Ve, e, pazarınızın ana ekranına bir sürü oyuncu düşüyor. İlk taktik bu. Sonra bu taktiğe de geri geleceğiz zaten. E, ikinci taktiğimiz doksan gen. Bu sefer fiyatı biraz yükseltip iki yüz on beş bin coins yapıyoruz. Ve aratıyorum. Yeniledim. Şöyle gidiyorum bakayım hani hemen düşmüş mü? Arkadaşlar hemen düşmez zaten.
Son taktiğimi de göstereyim ve artık, e, bekleyeceğiz. Yani pazarın yenilenmesini bekleyeceğiz. Bu yenilenmedi şu an. E, doksan beş iken iki yüz on beş bin değil de üç yüz on bin yapıyoruz şuraya arkadaşlar. Üçüncü taktiğimiz de bu şekilde. Bu videoda, e, Top Prospect bittiği için hani bu videoda attıktan sonra Top Prospect de hemen hemen bitecek ve oyuncuların fiyatları acayip artacak. Yani üçüncü taktiğimiz, bu taktiklerimiz seksen üç gen yüz doksan bin coins, e, doksan bin iki yüz on beş bin coins ve, e, doksan beş artı üç yüz on beş bin coins. Arkadaşlar taktikler bu şekilde. Şimdi, e, ilk taktiğimize dönelim. Belki yakalayabiliriz. Ben bu taktiği daha çok sevdim. Yani bu taktik üzerinden gidebilirsiniz veya üç taktikten birini deneyebilirsiniz. seksen üç gen artı yüz doksan bin coins. Ben bu taktiği çok beğendim. Videoda açıkçası, e, daha önceki videolarda da almıştım. Yani yakalamıştık. Yani yenilenesiye kadar biraz beklemeniz gerekiyor açıkçası. İşin zor kısmı da bu zaten. Şöyle ara diyelim. Ben videodan önce arattığım için yani taktikleri denedim son bir kez. O yüzden yani biraz kötü oldu. Keşke videoda aratsaydım. Şimdi biraz beklemek. Arkadaşlar gördünüz işte yenilendi. doksan birlik oyuncuyu yüz elli dört bin coins'e kaçırdık. seksen dokuzluk yüz elli yedi bin coins'e aldık. doksanlık yüz kırk bir bin coins'e kaçırdık. İnternetiniz iyiyse bunların hepsini alabilirsiniz. Mesela Chavez'i de kaçırdık yüz birlik. E, şöyle bakıyorum Okereke. Hemen al. Alamadık tabii ki her zamanki gibi. Deniyorum böyle. seksen beşlik Maxwell Cornet mesela. Aldık. Çok iyi oldu. seksen yedi Wanyama. Aldık. Almaya devam ediyoruz. Şu top prospect oyuncularını almayı istiyorum ama bir türlü alamıyorum. Yani adamlar bizden nasıl hızlıysa artık. Arkadaşlar onu da anlamadım.
Şurada Chavez var. Son kez deneyelim. Bunu da almışlar arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz en azından taktik işe yarıyor. Ee, bu taktiği kullanmanızı ben çok isterim. Yani üç taktik arasında bu taktik en iyisi. seksen üçgen yüz doksan bin coins. Ee, videoda da bazı oyuncular aldık. Mesela bunları ben hemen satmayı düşünüyorum. Ama ne zaman? Ee, şeyden sonra, Top Prospect etkinliği bittikten sonra, da videoyu YouTube attıktan sonra, e, daha da çok oyuncu almaya çalışacağım. Şu an videoda biraz hani az beklediğim için daha kötü oluyor. Mesela hangi oyuncular satılmış bu taktikle? doksan beşlik oyuncu bile satılmış. Şurada bir tane daha Chavez var. Bunu da alalım. yüz elli bin coins'i alıyoruz. Top Prospect etkinliği bittikten sonra üç yüz bin coins olacaktır. Bunda hiç şüpheniz olmasın arkadaşlar. İkinci taktiğimize geçelim. Ee, doksan artı iki yüz on beş bin coins. Arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoya da like atmayı unutmayın. İkinci taktiğimiz buydu. Bakalım bunda oyuncu yakalayabilecek miyiz? Hakikaten videoda çok zor yakalamak. Ama yani her seferinde çektiğim videolarda yakalıyorum arkadaşlar. Bu da taktiğin ne kadar işe yaradığını gösteriyor. Şöyle birkaç kez daha yenileyelim. Bir kez, birkaç kez daha yenile-, yenileyelim. Ee, pazarın yenilenmesini bekliyorum şu an. Olmadı. İkinci taktiğimize geçelim. doksan beş gen. Fiyat üç yüz on beş bin coins. üç yüz yirmi beş oldu. üç yüz on beş. Şöyle yenileyelim. Belki aniden düşerse alırız. Vakit kaybetmeden ilk taktiğimize gelelim. Çünkü pazar yenileneceği için biz de oyuncuları elimizden kaçırabiliriz. Arkadaşlar sizlerden bu videoya like atmanızı, kanalıma abone olmayı olmanızı istiyorum. Videoda bir iki oyuncu olsa da aldık. Taktikleri gösterdim. Bu taktikleri deneyin. Hakikaten işe yarayacak. Ee, işe yararsa, e, siz de emeğimin karşılığını karşılık like atın, abone olun. Video bu kadardı. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.